Kudurdu bu herif. Hey, yasak da geldi, iyice kudurdu. Dur dur, Allah senin belanı vermesin. Her tarafın zaten sigorta atmış, bir boka yaramıyor. Anteli çevir uyanı, çevir bu yanı, çalışmıyor, nalet ola sana. Dur işte. Ya yanıma yaklaşmıyor, kuduruyor. Bu değneği kim verdi bu mikrobun eline? Haca gitti geldi, iyice kudurdu. Sanki bir bok da yapıyor, burnunda sümük durmuyor, götünde dırık durmuyor, önünde südük durmuyor, elinde değneği durmuyor. Nalet ola sana. Tüh bu ya pis. Görüyorsun. Bir boka da yarasa, bir şey de yapabilse pis. Her tarafı durmuş, daha eli durmuyor. Allah seni canını almaya he mi? Ya dur dur, götüne girecek bu, burada dursun. Allah seni ne yapsın? Benim seslemin şeylerini şaşırtıyor.